Hayırlı günler hanımlar, Meryem'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok şık ve gösterişli bir model önerisi hazırlayacağım. Modelime başlamadan önce kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Videoları sonuna kadar izleyerek beğeni ve yorum yapmayı unutmayın hanımlar. Hazırsanız modelimizin yapımına başlayalım. Modelimin yapımına başlıyorum hanımlar. Zürafalar yaparak başlıyorum. dört adet zürafa yaptım hanımlar. Başa dönüyorum. İpimi ikinci zürafanın tepesine düğümlüyorum. Zürafalar yaparak devam ediyorum. iki adet zürafa yaptım. İpimi başa alıyorum. Son bir adet zürafa yapıyorum. İpimi tepesine düğümlüyorum. Evet hanımlar, bir adet kuyumcu kafesi yaptım. İpimi zürafaya düğümlüyorum. Kuyumcu kafesi yaptım. Zürafalar yaparak devam ediyorum. üç adet zürafa yaptım. Başa dönüyorum. İpimi zürafamın tepesine düğümledim. Zürafalar yaparak devam ediyorum. iki adet zürafa yaptım. İpimi başa alıyorum. Son bir adet zürafa yaptım hanımlar. İpimi tepeye düğümlüyorum. Burada hanımlar kuyumcu kafesinin tepesine pırpırlar yapıyorum. Bir adet pırpır yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum.
Evet hanımlar, kuyumcu kafesinin tepesine üç adet pırpır yaptım. İpimi zürafaya düğümlüyorum. Evet hanımlar, modelimin ilk bölümüne zürafalar yaparak devam ediyorum. Hanımlar, modelimin ilk bölümüne kuyumcu kafesleri yaparak devam ediyorum. Modelimizin ilk bölümü tamamen bu şekilde kuyumcu kafeslerinden oluşuyor. Ben modelimin ilk bölümünü tamamlayıp motifler için sizlerle olacağım. Hanımlar, modelimin ilk bölümünü tamamladım. Kuyumcu kafesleri yaptım. Motifimin yapımına başlıyorum. İpimi pırpırımın tepesine düğümlüyorum. İpimi pırpırın tepesine düğümledim.
Küçük zürafa yaptım. Tekrar zürafa yapıyorum. iki adet küçük zürafa yaptım. İpimi başa alıyorum. Zürafalar yaparak devam ediyorum. iki adet zürafa yaparak başladım hanımlar. Çoğaltarak devam ediyorum. üç adet zürafa yaptım. İpimi başa alıyorum. Çoğaltarak devam ediyorum hanımlar. dört adet zürafa yaptım. İpimi başa alıyorum. Burada artık çoğaltmıyorum hanımlar. Motifimin tepesine pırpırlar yapıyorum. Bir adet pırpır yaptım. İpimi zürafaya düğümlüyorum. Arada bir küçük zürafa yapıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Küçük bir zürafa yaptım. Şimdi pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum dört adet zürafanın tepesine dört adet pırpır yapıyorum hanımlar. Evet hanımlar, motifimin ilk kanadını yaptım. Bu şekilde. İpimi pırpıra düğümlüyorum.
İpimi ikinci pırpırın tepesine düğümlüyorum. İlk olarak iki adet küçük zürafa yapıyorum. iki adet küçük zürafa yaptım. İpimi başa alıyorum. Çoğaltarak devam ediyorum hanımlar. Modelimizin motifi bu şekilde. Kuyumcu kafeslerimin tepelerini hanımlar bu şekilde motifler yapıyorum. üç adet küçük zürafa yaptım. İpimi başa alıyorum. Zürafalar yaparak devam ediyorum. dört adet zürafa yaptım. İpimi başa alıyorum. Zürafalarımın tepelerine pırpırlar yaparak devam ediyorum.
Evet hanımlar, motifimin sonuna geldim. Son bir adet pırpır yaparak motifimin yapımını tamamlıyorum. İpimi pırpıra düğümlüyorum. Evet hanımlar, modelimin motifi bu şekilde. Ben modelimin motiflerini tamamlayıp modelimin son halini, fiyat bilgisini paylaşmak için tekrar sizlerle olacağım.
Modelimin yapımını tamamladım hanımlar. Şöyle göstereyim. Çok şık ve gösterişli bir model oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şöyle duruşunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, ters tarafı da bu şekilde hanımlar. Hanımlar, bu model için fiyat önerisinde bulunmam gerekirse ben yazma haricinde beş yüz liradan yapardım. Siz tabii ki el işçiliğinize göre fiyatı belirleyebilirsiniz hanımlar. Bugün sizlerle böyle şık ve gösterişli bir model önerisi paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yeni model önerisiyle tekrar sizlerle olacağım. Kanalıma abone olarak destek olan, videolarımı izleyerek destek olan herkese çok teşekkür ederim.